Merhaba arkadaşlar. Yine başka bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Masal da yanında. Masal merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bebek oyunu oynayacağız.
I want to be the loveliest princess at the beach.
Şimdi videomuzu kapatacağız. Sonra devam edeceğiz oyun.
Evet, evet bakalım.
Please help clean up her hair.
Önce temizlik zamanı.
Önce temizlik zamanı.
Use the tweezers to tidy up the princess.
Önce yüzünü temizleyelim. Saçlarını. Evet, pislikleri çöpe atıyoruz. Ne kadar kirletmiş kendini, ağaç yaprağına kadar var. Evet, şimdi lekelerini temizliyoruz. Sabunumuzu döküyoruz. Şimdi iyice köpürtüyoruz.
<laughs>
Tertemiz bir prenses yapacağız biz seni. Hadi bakalım. Şimdi duruluyoruz iyice. Ve tertemiz oldun bak. Şimdi kurutma vakti. Oo! Kuruttuk. Çok güzel oldu. Şimdi tarıyoruz. Saçlarını iyice tarıyoruz. Evet. Taradık. Sizi de tarayalım. Saçlarımızı da taradık. Şimdi saçları yapma zamanı. Bakalım. Bu nasıl? Bu böyle. Ay bu çok güzel değil mi? Bu da çok güzel.
Ay, çok güzel değil.
Bu da. İki tane bağlayalım mı senin gibi Masal? Ha? Bu çok güzel bence.
Bence böyle bağla. Bence böyle bağla.
Ay öpücük verdi bize, çok beğendi. Evet. Hoşça kal.
Let's design pretty hand decorations.
Evet, şimdi başka bir kızımızı seçelim.
Unlock new princesses with heart.
Sen gel bakalım. Aa, bunları seçemiyoruz. Çünkü bunlara 50 kalp gerekiyor. Bizim 0 kalbimiz var.
I will go shopping.
Şimdi alışveriş zamanı.
Let's dress up.
Hı hı.
Aa, makyaj. Merhaba.
Clean her face first.
Makyaj yapacağız, en sevdiğim şey. Hadi bakalım. Önce temizleyelim.
Benim çok kirlenmiş değil mi anne? Çok kirli.
Evet. Ama bak tertemiz oldu. Şimdi biraz cilt maskesi yapalım.
Suyu da koyuyoruz.
Hı hı.
Karıştırıyoruz iyice.
Evet.
Üstteki yer dolana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar.
Successfully mixing the facial mask.
Evet.
Ve maskemiz, aa, çok oldu.
Çok güzel değil mi? Değil mi anne? Çok güzel.
Evet, çok oldu. O yüzden yanlış yaptık sanırım. Çok karıştırdık.
Bir daha yapalım.
Evet, bir daha yapıyoruz. Çok karıştırmamamız gerekiyor sanırım.
Successfully mixing the facial mask.
Bu da çok güzel değil mi?
Evet.
Bence yeterli.
Yeterli. Evet, şimdi yüzümüze sürme zamanı. Çok güzel bir cildimiz olacak.
Silme istersen tamam mı anne? Silme.
Tamam, şimdi iyice yediriyoruz. Temizledik. Şimdi kurutuyoruz havluyla yüzümüzü. İşte yumuşacık pürüzsüz bir yüzümüz oldu. Şimdi gözlerimizi seçme zamanı. Bakalım. Aa, çok güzel bir renk. Mor nasıl? Mor da çok güzel. Yeşil nasıl? Hangisi güzel Masal? Mor güzeldi değil mi?
Hayır.
Hayır, onu seçemiyoruz. Mor. Mor olsun. Bak çok güzel.
Anne. Bu çok güzel. Ben de şu.
Tamam, dur. Şimdi makyaj yapacağız sanırım. Gözlerimizin üzerine pembeyi sürüyoruz. Şimdi rujumuzu, ruj olarak da yine bunu sürelim bence. Ay, olmadı ya, değil mi? Pembe sürelim. Evet, rujumuzu da sürdük. Şimdi sıra.
Hı.
Ay, ne güzelmiş.
Öpücük var değil mi anne?
Evet, çünkü kendini beğendi. Bu güzel. Evet, şimdi bu kadar. Beğendin mi? Kendini çok beğendi. Şimdi bakalım sırada ne varmış?
Evet.
I'm going to attend a fancy party.
Şimdi prenses olma zamanı.
Let's dress up. Please help clean up her hair.
Olamaz. Yine mi aynı şey?
Use the tweezers to tidy up the princess.
Hadi bakalım.
Hep koltuktan pislik oluyor bu.
Evet. Kendini çok kirletiyor.
Evet. Evet.
Evet, şimdi tekrar yapalım.
Dur anne, benim suyumu bitireyim sonra geleceğim.
Tamam, Masal meyve suyunu bitirip gelecekmiş.
Sonra bırakacağım anne, bitireyim.
Evet, iyice yıkıyoruz. Yıkıyoruz. Tertemiz oldu. Biraz şurada kalmış.
Evet, duruluyoruz. Üzerini giydireceğiz arkadaşlar.
İçtim anne.
Kurutuyoruz. Şimdi saçları tarıyoruz. Burayı da tarayınca bitiyor. İşte bu kadar. Şimdi saç zamanı. Bu defa farklı bir saç deneyelim. Bak bunu deneyelim. Evet, bu defa bu olsun. Saçlarımız. Aa, kırmızı. Arkadaşlar rengarenk yapalım mı? Bakın biraz da yeşil. Değişik bir şey olacak bakın. Biraz mavi. Gökkuşağı gibi saçlarımız olacak. Biraz pembe. <laughs> Olmadı bence biz tek renk yapalım arkadaşlar, değil mi?
Evet anne.
Sadece pembe olsun bence.
Evet.
Evet, sadece pembe yapıyoruz. Biraz şuralarda. Biraz kenarları da. İşte bu kadar.
Evet anne.
Şimdi buna bakalım. Bu neymiş?
Evet anne.
Aa, ışıltı.
Evet.
Evet, o zaman biraz bundan, biraz bundan,
Ağzını hiç beğenmedi anne.
biraz bundan. İşte. İşte bu kadar. Aa, beğendi, öpücük attı bize.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Let's have the nail art together.
Peki, tamam şimdi. Sıra bunda. Bakalım nereye götürecek bizi.
I want to be the loveliest princess at the beach. Hi.
Hay.
Clean her face first.
Ama makyajımızı yapmıştık. Ha, bu başka bir şey. Bu kaşlarımızı alacağız. Evet. Kaşlarımızı alıyoruz. Ana, hepsini aldık yanlışlıkla.
İşte çok güzel oldu kaşların. Aa, bu da ne?
Uyuyor.
Facial mask has not been put in place yet.
Uyumak istedi.
Facial mask has not been put in place yet. Facial mask has not been put in place yet.
Hemen uyumak istedi.
Evet. Anlamadım bunu arkadaşlar.
Facial mask has not been put in place.
Çıkıyorum buradan. Bakalım başka ne verecek bize?
I will go shopping. Let's dress up.
Alışverişe gitmek için hazırlanacağız.
Please help clean up her hair.
Aa, yine aynı ama. Bakalım farklı bir şey vermezse arkadaşlar.
I'm going to attend a fancy party. Let's dress up.
Gidiyoruz. Hi, merhaba.
Clean her face first.
Evet, makyaj istiyor. Yine bakalım bu defa ne verecek?
I want to be the loveliest princess at the beach. Please help clean up her hair.
Hi. Yine aynı arkadaşlar.
Use the tweezers to tidy up the princess.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz burada. Daha çok güzel oyunlar oynayacağız birlikte. Ve bir sürü de güzel oyun oynadık. Eğer siz de görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer oyun videolarımıza bakabilirsiniz.
Ben de diyeyim.
Evet, Masal da veda edecek.
Kamerayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen like atın ve lütfen kanalımıza abone olun.
Hoşçakalın.
Çok güzel oyunlar oynuyoruz birlikte. Hoşça kalın.